Üf. Yine sıcak bastı yalnız ha. Acayip. Selam, günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldiğimiz mezatı Dalyanköy olarak aramanız lazım. Ben Dalyan diye girdim, o şekilde çıkmıyor. Çeşme Dalyanköy su ürünleri olarak navigasyonda bulabildim. Deniz kenarında az sonra mezat olacak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler.
Onlar yok.
Sadece mezat haricinde burada da kooperatif satıyor değil mi balıkları?
Ya burası da kooperatif.
Burası da kooperatifinmiş. Mezat haricinde burada da balık satışı yapılıyor değil mi?
Tabii.
Tamam. Bir bakalım balıklar. Onlar granyoz şu büyük olanlar.
Onları granit.
Maşallah. Bakın granyozlar.
Ama tam burada
Ha, çok güzel.
Göktaşım var abi.
Bunlar mezata çıkacak mı yoksa?
Bunlar çıkıyor, barbunlar çıkıyor, karagözler çıkıyor.
Ha, bunlar çıkıyor. Ha. Ha. O zaman fazla yok mu balık? Balık fazla yok o zaman.
Bugün fazla yok.
Ha.
İki tekne çıktı.
Ha, güzel barbunlar varmış.
Orada artırma var.
Aynen. Şurada karagözler var. Altta çupra herhalde değil mi?
Çupra var. Şöyle barbunlar var.
Şurada bir şey var.
Utku bir tane büyük çek bakayım buradan alttan granit. Büyük.
Kocaman granyozlar var.
Bir tane al. Baştan yapıyorsunuz.
Hoppa.
Abi.
Ha. Barbunlar çok güzel yalnız. Çok güzel mercan ve barbunlar var.
Onlar da ufak. Kaç kişi sen? Bunu dilim yapar sana.
Buyurun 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 buyurun.
Bir kısmını koyarsın dolaba.
Buyurun. Buyurun.
Sen bilirsin yani. Bunu sana dilim yapar.
Geriden hallederim.
Bekle az daha da tamamla.
Tamam. Arkadaşlar burası çok az.
Burası Çeşme Dalyanköy Su Ürünleri Kooperatifi.
Yok abi ya.
Burası kooperatif balık satış yeri ama İskelenin orada da saat 10'da mezat yapılıyormuş her gün.
Bollukta niye gelmiyorsunuz?
<laughs> İşte şans.
Bugün tam müsaade verir misiniz? Görüşürüz.
<laughs> Nasip nasip.
Osman'a yaz. Bir de bollukta bekliyoruz.
Yok ben Çeşme'deyim. Aynen inşallah. Arkadaşlar ben Çeşme'deyim şu an. Mavişehir'e çekmem mümkün değil.
Bu bütün mü kalıyor?
Mavişehir'e yarından itibaren başlıyoruz tekrar.
575 yaz granası. Biraz olacak. Ben aşağı gidiyorum Bülent abi.
Granyoz.
Buyurun sizi aşağı alalım şöyle arttırmaya. Hoş geldiniz. Bugün gelin.
Evet evet aynen. Hem kısa bir tatil hem de buradaki tüm mezatları geziyoruz. Bugün Dalyan'dayız. Dalyan Su Ürünleri Kooperatif'in balık satış yerindeyiz. Az sonra İskelenin orada mezat da yapılacak.
Orada arttırmada alacak. Hoş geldiniz.
Sanırım kısa bir mezat olacak yine. Evet. Bu balığın içi tertemiz arkadaşlar. Bakın şu bembeyaz eti çıkıyor orada. Hiçbir hissi falan kalmıyor balığın. Çok temiz bir balık. Değil mi?
Balıkla beslenen bir balık. Bu yemle değil yani.
Aynen çok temiz. İçi falan böyle pır.
Yemle değil yani. Balıkla.
Evet. Bu da dişli bir balık değil mi? Yırtıcı balık.
Tabii tabii tabii. Ben gidiyorum aşağı.
Ha, hadi bakalım. <laughs> Abimiz mezat için aşağı doğru gidiyor. Şimdi biz de peşinden gideceğiz. Bak pırıl pırıl arkadaşlar. Bu balıkta en sevdiğim kısım bu. Tertemiz içi.
Aldım ben ya. Bugün böyle alıp
Çok güzel barbunlar var. Balık az ama çok güzel barbunlar var. Şuradaki balıkları gösterip biz de peş sıra gidelim. Bolca granyoz var. Bakın yine şurada iri bir granyoz.
Bak şimdi ben ihaleye katılıyorum şimdi.
Levrekler.
Abi.
Granyozlar parça yapılmış. Parça şeklinde satılıyor. Evet. Hayret, bu bölgede bu kadar büyük granyoz çıkıyor mu yok dışarıdan mı geldi acaba bunlar ya? Evet, hayırlı işler size. Kolay gelsin. Evet, biz de abilerin peşinden gidelim. Şimdi mezat yerine doğru. Hem dalyanı görmüş olun. Orada parça granyozlarda 950 ne yazıyordu ya? Parça olanlarda ama. Ha, yerde burasıymış bakın. O millet. Küçük kardeşimiz de gelmiş oraya bakın. Biz de onun yanına geçelim. Ha. Kardeşimizin yanına geldik. <laughs> Gel gel. Evet. Barbunlar özellikle çok güzeldi. Çok harika barbunlar var. Ama bugün burada da balık azmış şansımıza.
Bugün bize patladı olay. Bey hoş geldin.
Eyvallah. Hasan Bey sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün sen mi satıyorsun?
Bugün ben yapacağım.
Kim boşta o yapacak ya.
Keşke çok balık olaydı bugün. <laughs>
Evet.
Bir daha gelin bayılmaz.
Değil ya, 1 kilo yapma.
Evet. Bu sayılmaz değil mi?
Darlığa geldim.
Yer söylemiyorsunuz, gelmeyecek bir daha.
Saat 10. Her gün 10'da.
Çay söylemiyorsunuz bize.
Söylüyorum, söylüyorum. Her gün saat 10'da ihalemiz var. Hoş geldin.
Her gün var. Her gün o zaman. Ha, şey yok sizde. Ha, tatil yok.
1,5 yazdım.
Ne geldi o?
1,5.
Her gün saat 10'daymış arkadaşlar mezat. Oo, çok güzel takoz.
Bunu at bu yana ya.
Harika.
Bir tane tek 1 kilo.
Hadi bakalım, çok güzel çupra.
Şöyle çupra sargı.
Balıklar pırıl pırıl. Bakın artık sabah suyu. Dur şöyle geçelim. Aynen. Oo.
Sayı.
Oo. Çok güzel var bunlar geldi.
Var bunlar.
Değil mi?
Aynen. Güzel.
Alandan yok ama.
Bunu da almışlar. Kırılmış tane.
250 liralık balık alıyor.
1,5 yazıyorum.
Sana ne, ben geldim, sen gelme buraya.
Muhsin de bu tarafa alır.
Evet, şu barbunlar çok güzel arkadaşlar. İri boy.
Bu da 1,5 böyle.
Evet, şöyle küçülteyim biraz.
Onun yanına gitmeyin abi.
Ha.
Uzaklaşın ondan.
İstiyorsun. Ha ben almıyorum burayı. Kesin kaynanası geldi.
Teke bu ya.
Geldi mi? Bugün de ben şey geliyor. Baki geliyor.
Bu da 1,5 yarım böyle.
Artık eve alacaksın. Süsledin püsledin kiracı olma. Alacaksın. Oturan kazandı değil mi?
Elini al, bana da
Kendi evinde otur. Ha otur kendi evinde.
Hata açılırken biraz nereye attın bu yana ben?
Ne istiyorsun abi?
O plastiği ver aşağıdan bana.
Mesela tek tek çok yazıyor böyle. 1 kilo gelir mi?
Bırak Hasan abi.
Burnu olduğu gibi.
Turna.
Ufak turna.
Evet, ufak.
Şağla balık. Şağla balık.
Böyle mercan 1 kilo.
Aşkım ha, aynen.
1,5 kilo barbun.
1,5 kilo var mı? Kilosu 1700 lira orada.
Yaz.
1700. 1700 lira abi.
1 kilo barbun.
1700 oraya yaz.
Yaz.
1700.
1 kilo karışık.
Mercanlı grida var orada. Orası öyle olduğu gibi 600 lira orası. 600, 650, 700.
800.
800 geldi buraya. 800 lira Cevat abinin.
Karışık 1,5 kilo.
1,5 kilo karışık balığımız var. Kilosu 500 lira oranın.
Yaz.
500. 550 geldi.
600.
600 geldi. 650 geldi buraya.
7.
700 lira geldi. Var mı arttıran başka? 750 geldi. 750 isim neydi abi? Mustafa. 750 Mustafa.
Güzel bir karışık yalnız.
Manyalı karışık.
Aynen.
Güzel ama orası.
He? Güzel. Çoban salatasına bu nasıl gidiyor biliyor musun?
Tam da gelişi. Bir de 35'lik koy.
Sen karışma, sen karışma. Sen gireceksin. Yine salataya girecek yani, balığa girmiyor.
Tek bir çupramız var. 1 kilo orası 800 lira orası öyle.
Yaz abi.
800. 800 lira defne.
Defne.
1 kilo karışık.
Karışık bir balığımız var. Sargoz var illaki. 500 lira orası öyle. 500, 550, 600, 650.
Buraya
700 geldi. Var mı 700'den fazla veren? 700 lira abi.
Hüsnü yaz.
Hüsnü abi.
Dağlı hiç parmak kaldırmıyorsun. Sınıfta kaldın galiba belli. İkbal'e şeye bırakacaksın, İkbal'e bırakacaksın.
Yeter.
Buyur abi.
1,5 kilo var bu.
Oo, asıl şeyler geldi.
1,5 kilo var bu. Orası öyle 1.800.
Yaz.
1.800. 1.800 Cevat abi.
Menemen. Tarlada olacak.
1,5 kilo var bu.
1800 de yaz ona. Orası da 1.800 geldi. 1.850. 1.900. Var mı başka? 2000 lira geldi.
100.
2100.
Yaz abi.
2150. 2150 de.
Oo, çok güzel.
1,5 kilo var bu.
1,5 kilo var mı? Kilosu 1700 lira.
Yaz.
1700, 1750.
1800.
1800, 1850, 1900, 1900, 2000 geldi. 2100, 2200 geldi. 2250, 2250 can. Orası biraz inceldi herhalde değil mi?
İnce ince çok inceldi.
Dün biz 3000 lira balık ama bugün 1800 lira balık aldık. Adalet mi bu ya?
1700 oraya dedik. 1
Yaz dedi.
Yazıyor mu? 1750, 1800, 1850. Dedim de.
Bana dedi, ver dedi.
Ha, böyle mi yapıyor? Elini kaldırıyor.
Vermedim, kaldırdım bir tane.
Yani mesela abi.
Bir tane daha.
1750 ver.
Ver ver 1750 Cihat abi.
Ver.
Ben size cevap yazdım birkaç defa. Siz dönüş yapmadınız tekrar.
1 kilo tekir.
Tekir değil mi orası? Araya kaynamış tekir gibi görmüş onu. 1000 lira orası. 1000 lira tekir.
Yaz bana.
Yaz Mustafa abi.
En güzel balığı aldım Mustafa.
Vallahi tekir.
Tekir güzel şimdi. Aynı balık vallahi.
Hiç bakma bakma alacağım vereceksin 1100 alacaksın. Adam bakmadan ver yaz bana dedi.
Vallahi görmedim.
Görmedi bile
Görmedim vallahi.
Güzel güzel.
En güzelini aldı. En güzelini aldı.
Ne olduğu gibi.
200 lira orası öyle olduğu gibi.
Alayım.
200 lira.
Alayım.
Ha dağlı.
Hangisini istedin kapat.
Oraya.
Bunu şimdi Enver'e veririz. Enver giderken her adımda bir tane atar yere.
1 kilo mercan.
Ver ver o zaman.
1 kilo mercan. 200 lira da oraya dedik. 200 lira mercan içinde palazı da var.
Var mı?
Yok mu kedisi köpeği kuşu olan? Kuş
Ne kedisi köpeği ya?
Ne kadar o?
Peki.
Baksana şu üstüne parası yapar o parayı ya.
Ne kadar?
200 lira.
200 lira.
Alayım.
Yaz, he?
Al.
Alayım.
Yaz dağlı.
Yaz dağlıya da onu.
Peki.
Mustafa acelem var mı senin?
Yok abi yok.
Koyarım oraya.
Tamam.
Güzel ovacık kovası.
İstersen 50 lira veririm.
Al.
Bu ne?
O balık dağlı herhalde.
Eyvallah. Hadi sağ ol.
Bana plastik el versen Hasan abi.
Temizleri vereyim mi?
Hepsini ver.
Hepsini vereyim.
Toplarlar yıkarım bunu.
Evet, çupra kaçtan gitti ya? 700-800 mü kilo?
Ver Hasan abi.
Fiyatlar öyle hiç bizim <clears throat> düşündüğümüz ya da beklediğimiz gibi değil aslında.
Abi balığın yağlı malı yok abi. Pişirme mesela. Pişirme.
Yani neredeyse piyasaya yakın gibi geldi. Çeşme olmasına rağmen.
Söyleyen yanlış söylüyor. Balığın pişirmesini bildim hepsi.
Evet, mezat bitti. Teşekkür ediyoruz.
Abi hayırlı günler abi.
Hayırlı işler, çok sağ olun. <laughs> Hayırlı günler, sağ olun.
Bekleriz gene.
İnşallah sağ olun.
Bir gün balığa bekleriz yemeğe.
Dur. Vallahi <laughs> eyvallah, sağ olun.
Ismarlarız ayıp ediyorsun abi. Allah her zaman bekleriz.
İnşallah, inşallah. Evet, şeyi de göstereyim hazır gelmişken arkadaşlar, Dalyan'ı size. Biliyorsunuz burada aslında çok da tekne var. Bakın. Zaten öyle olduğunu söylemişlerdi. Dalyan'da çok fazla balık çıkar diye. Şimdi görüştüğümüz abi de belki başkan da olabilir, o kooperatif başkanı. Çok muhabbet edemedik ama şimdi hemen buradan Ilıca'ya geçmeye çalıştım çünkü. Bugün dedi az balığımız dedi. Keşke başka zamanda gelseydin dedi yine. Hep öyle olur. Ama boydan boya bakın balıkçı teknesi dolu burada. Yani bana da söylenen oydu. En çok balığın çıktığı yerlerden birisi bu Dalyan demişlerdi. Gördüğünüz balıklar da çok çeşitli ve güzel aslında ama bugün biraz azdı maalesef. Şimdi buradan 10.30'da Ilıca'dan yetişebilirsek 11'de de yine merkez 11.15'te merkez mezatına yetişmeye çalışacağız arkadaşlar. Herhalde vaktimiz var gibi. Çok gecikmeden hemen o tarafa doğru geçelim. Evet, burası Çeşme Dalyan arkadaşlar. Evet. Gayet güzel bir yer. Bakın karşıda villalar, iskelesi.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Siz diğer.
Arkadaşlar elbette bakın İzmir'de 15 <clears throat> farklı noktada mezat olduğunu söylemiştik zaten sizlere. Şimdi o mezatları fırsat buldukça ayda yılda bir defa da olsa gelip onları da çekmeye çalışıyoruz ki bir kıyas imkanınız olsun. Buradaki balıkları görün diye. Evet, Mavişehir'in, Çiğli'nin en büyük avantajı orada gerçekten çok zevkli, eğlenceli mezatlar oluyor. Yani hem Osman abi olsun, Serkan olsun çok güzel mezatlar sunuyorlar. Ama buralarda da çok güzel kırmızı balıklar, çok değişik balıklar çıkıyor. Dünkü yayında da görmüşsünüzdür. Şimdi de Ilıca mezatına doğru geçiyoruz. Yetişebilirsek 10.30'da oradayız. Yine oradan yetişebilirsek 11.15'te merkez mezatta olacağız. Onun için hemen yayını kapatıyorum. Oraya doğru ilerleyeceğiz şimdi biz. Oraya var varmaz yayın açarız yani. İlla ki 10.30'da değil de oraya vardığımız anda yayın açarız. Biraz erken bile açarız. Görüşürüz arkadaşlar.